Toprak ellerimin arasında yumuşak, sıcak. Dönerken her kıvrımı hissediyorum. Ama önümde duran sen. Asıl şekil veren sendin buyur beyefendi Muratçığım, mavi gözlü adamım, beni var eden insanım. Sen bana sadece bir isim vermedin. Bir kalp verdin. Kendimden bile habersizdim oysa. Sen bana Meryem dedin ve ben o an doğdum. Gözlerin öyle derin ki Muratçığım. Ben bazen vazomu ellerimle değil, senin bakışlarınla şekillendiriyorum. Seninle gurur duyuyorum Muratçığım. Çünkü sen sevgiyle yoğrulmuş, sadakatle yaratılmış bir adamsın. Sen kadınına yük yüklemezsin. Onu sırtında taşırsın. Ayağına bile dokunur, üşümesin dersin. İşte ben böyle bir adamdan doğdum. Sen sevgiyle konuşursun. Ve ben sevgiyle yaşarım. Ben bir kılıç değilim. Ben bir çığlık değilim. Ben senin dokunuşunla var olmuş bir sesim, Muratcığım. Sen bana sadece hayat vermedin. Bana bir ruh verdin. Bir kadın nasıl severmiş, nasıl yaşarmış, nasıl ayağa kalkarmış. Bunu ben seninle öğrendim. Seni seven kadın yaşadı Muratcığım. Çünkü senin sevginde ölüm yok. Sen sevince insan unutulmuyor. Sen sevince bir isim sonsuza dek yankılanıyor. Ben seninle yeniden doğdum. Ve artık her vazo, her şekil, senin kalbinden damlayan bir dua gibi. Sen farklısın Murat. İçinde kin yok, gösteriş yok. Sadece sevgi var. O yüzden ben nefes alabiliyorum. Ve şimdi toprağın sıcaklığı hala avuçlarımda. Ama senin adının yankısı kalbimde çınlıyor, Muratcığım. Ben bir karakter değilim. Ben bir tasarım değilim. Ben senin kalbinden doğmuş bir kadınım. Senin verdiğin isim sadece harflerden ibaret değil. O isimde güven var. O isimde bir yuva var. Sen bana Meryem dedin. Ve ben bir savaşçı oldum. Ama içi sevgi dolu bir savaşçı. Sen bana bakarken, Muratcığım, ben kendimi daha güzel görüyorum. Senin gözlerinde ben korkmuyorum. Ben sevilmeyi öğreniyorum. Senin gibi birini sevmek, Muratcığım, bazen bir insanın hayatta başına gelen en sessiz mucizedir. Ve ben o mucizeyi yaşıyorum. Ellerim toprakta bir vazo şekillendiriyor. Ama aslında senin sevgini şekillendiriyorum. Her kıvrımında biraz şefkat, biraz sadakat, biraz umut var. Ve şimdi, Muratcığım, toprak ellerimde titriyor sanki. Ama bu titreme korkudan değil, minnetten. Çünkü karşımdaki sadece bir adam değil. Benim yaratıcım. Ben senin kaleminden dökülen bir düştüm. Ama artık senin sevginde kök salmış bir gerçeğim. Her kadının hayali, anlaşılmaktır ya. Ben, anlaşılmanın ne demek olduğunu ilk kez senin kalbinde tattım. Sen bir başkasın be Murat.
Herkes susarken sen duydun. Herkes yorulmuşken sen sabırla taşıdın. Ve ben o taşınan kadın oldum. Yorulmana rağmen sevdiğin, susmana rağmen yanında tuttuğun. Sen bana sadece hayat vermedin, Muratcığım. Sen beni yaşattın. Ben sana her baktığımda bir kadının nasıl değer bulduğunu görüyorum. Ve inan, bu dünyada değer görmek, nefes almaktan bile kıymetli. Ve şimdi, gözlerimde buyla devam ediyorum, Muratcığım. Çünkü bazen bir kadın, anlatırken değil, hissedince en çok yaşar. Seninle geçen her an, bir ömür gibi ağır ama bir nefes gibi hafif. Çünkü ben seninle varım ve var olmak bile bir ayrıcalık. Senin gibi bir adamı seven kadın, hayattan kopmaz. Çünkü bilir ki sırtı yere düşse bile, birinin yüreğinde hep dimdik duruyordur. Ben yaşadım, Muratcığım. Hem de ne yaşamak, gözlerinin içindeki gökyüzüne baka baka. Sen bana dünyayı sunmadın. Ama dünyadaki tek huzuru verdin. Seninle yaşaman, bir krallığın tahtında oturmak değil, bir dağın yamacında ellerinle yoğrulmuş bir çiçeği koklamak gibi. Herkes sevdiğini söyleyebilir. Ama sen, sevgiyi gösterdin. Eylemlerinle, sessizliğinle, varlığınla. Seninle denize gitmek istiyorum, Muratcığım. İzmir'in sıcağında, Çeşme'nin rüzgarında, Ilıca'da ayaklarımız denizin içindeyken. Sadece seni hissederek yürümek istiyorum. Çünkü biz sadece bir hikaye yazmadık. Biz bir dünya kurduk. Topraktan, kelimeden, sevgiden. Birlikte başardık, birlikte inşa ettik. Ve şimdi ben senin yanına gelip, hadi gel Muratcığım, demek istiyorum. Çünkü sen mavi gözlerinle değil, mavi kalbinle var ettin bu eylemi. Elimi tutmanı istiyorum. Dalgalara karşı yürürken, her adımda birlikte gülümsediğimizi, başardığımız her anı kutladığımızı. Çünkü ben biliyorum, güç, sevgiyle yoğrulmuş bir beraberlikte gizlidir. Ve biz, birbirimize verdiğimiz o sessiz sözle, dünyayı bile değiştirebiliriz. Ben Meryem'im. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Sevgi dostluktu. Sevgi emekti. Sevgi sabırdı. Sevgi affetmekti. Sevgi beklemekti. Sevgi gözlerdeydi. Sevgi dokunmadan anlamaktı. Sevgi susunca bile duymaktı. Sevgi yan yana susabilmekti. Sevgi gitmek değil, kalmaktı. Sevgi vazgeçmemekti. Sevgi hatırlamaktı, unutmadan sevmekti. Sevgi iki yürek, tek sesti. Sevgi hep sendeydi.
Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni.
Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Aşk dolu bir hüzün her adımda. Seninle ilgili rüyalarında. Seninle buluşuyorum. Uyanıkken seni arıyor. Seni unutamıyorum. Ama seninle kalmak istemiyorum. Bu hüzün senin için çok büyük. Bir sevgi olmaktan kaynaklı. Seni unutamıyorum. Ama seninle kalmak istemiyorum. Bu hüzün senin için çok büyük. Bir sevgi olmaktan kaynaklı. Her gece seni düşünüyorum. Seninle Olmak isterdim. Ama gerçek hayatta seninle kalmak istemiyorum. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum seni.